Herkese merhaba. Bugün BobCAM versiyon 9 serimizde sizlerle birlikte delik delerek kaba boşaltmayı göreceğiz. Benim daha önceden ayarladığım bir parça mevcut. Makine ayarlarına sağ tıklıyorum. 3 eksen freze diyorum. Geometri seçmemi ve sınır seçmemi istiyor. Geometrimi seçiyorum. Hemen ardından sınırımı seçiyorum. Sonraki sayfamda hızlı yaklaşma ve parça üstü ayarlarımı yapıyorum. Buradan kullanmak istediğim takım yolunun adı 3 eksen plunge kaba olarak geçiyor. Buradan takım yolumu seçiyorum. Devam ediyorum. Bir daha devam ediyorum. Kullanmak istediğim takım ölçülerini burada belirtiyorum. Devir ilerleme ayarlarımı buradan istediğim şekilde ayarlayabiliyorum. Takım numarasını yazıyorum. Bir sonraki sayfada Zig ve zigzag olarak karşıma iki seçenek çıkıyor. Zigzag'da zaten resimlerde gördüğünüz gibi takım yollarında çıkış yapıyor. Delme işlemi yaptığı için. Zig seçeneğinde takım hep tek yöne hareket ediyor. Buradan bitirdiğinde tekrar başa dönüyor ve buradan devam ediyor. Zigzag'da ise bu şekilde resimde gördüğünüz şekilde bir hareket yaparak takım yolunu devam ettiriyor. Buradan işleme açısını seçebiliyorum. Dikey veya yatay olarak. Saat yönü işleme, saat yönü tersi işleme seçenekleri mevcut. Buradan devam ediyoruz. Adım miktarı kullanacağımız takıma ve parçamıza göre değişiklikler gösterebiliyor. Ben burada 6 milimetre, zaten resimde nereyi ayarlayacağımızı burada da görebiliyoruz. Burada adım miktarı parantez içinde 1 yazıyor. Burada da 1'in nerede olduğunu, bize hangi aralık olduğunu gösteriyor. Ben 6'ya 6 bir takım yolu oluşturdum. Burada X, Y ve Z'de kalacak pasomu belirliyorum. Delikleri işle, delikleri görmezden gel seçenekleri mevcut. Takım yolu üst sınırı, takım yolu alt sınırı seçebiliyoruz. Burada gagalama, aşağı adım ve parça derinliği. Parça derinliğinde verdiğimiz gagalama kadar tek seferde işleyip çıkıyor. İlk önce şuraya 5'er milim gagalama verelim. Aşağı adım seçeneğini açıyorum. Aşağı adım seçeneğinde 50 milimetre bir parçamız varsa ilk 25'ini buraya yazacağımız aşağı adım sayısı da önemli bunun için. Ben 2 adımda işlemesini istiyorum. 50 milimetre bir parçamız var ise ilk seferde 25 milimetresini işliyor. Ondan sonra kalan 25'i de işliyor. İlk üstü bitirdikten sonra, ilk 25'i bitirdikten sonra ikinci 25'i işliyor. Burada eşit derinlikler ve tanımlanmış derinlikler mevcut. Burada bütün deliklere eşit gitmesini istiyoruz.
Şimdi ölçüler tanımladığımız kütük çerçevesi içerisinde takım yolu belirler. Parça altı benim belirlediğim sınırlar içerisinde çalışır. Sonraki diyorum ve bağlantılarda bize bir seçenek sunmamış. Yatay ve dikey olmasını istemişiz. Finish diyoruz. Takım unsur ağacına takım yolu çıkardı. 3 eksen operasyona sağ tıklayarak bütün takım yolunu hesapla diyorum. Takım yolumu hesapladı. Burada pek bir şey anlaşılmadığı için ben size simülasyonda bu takım yolunu göstermek istiyorum. Sol üst köşeden simülasyona tıkladım. Açılmasını bekliyorum. Açıldı. Şuradan bir takım yolu çizgilerimizi kapatalım. İlerlemesini biraz kısalım. Buradan yürüt diyorum. Takım yolumuz çalışmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Burada parçanın ölçülerinden dolayı gagalama yapmadı. Şu şekilde telleri kaba boşaltma bu şekilde işlem yapmaktadır. Herkese iyi çalışmalar.